Birisi Hazreti İsa'ya bu dünyada her şeyden daha güçlü olan şey nedir diye sordu. En güçlü şey Allah'ın gazabıdır. Çünkü o gazaptan cehennem bile titrer diye cevap verdi Hazreti İsa. Peki Allah'ın gazabından nasıl emin olunur diye sordu adam. Öfkelendiğin zaman öfkene uyma, o zaman Allah'ın gazabından kurtulursun diye cevap verdi Hazreti İsa. Hazreti İsa aleyhisselam bir gün yolda yürürken genç bir adamın ak sakallı bir ihtiyarı tekmeleyerek sürüklediğini gördü. Hazreti İsa aleyhisselam ihtiyarın bu durumuna çok acıdı ve hemen koşarak onu kurtarmak istedi. Fakat ihtiyar Hazreti İsa'ya engel olarak şöyle dedi. Lütfen dokunmayın, ne olur dokunmayın, bırakın beni. Bu sözler karşısında Hazreti İsa aleyhisselam daha da meraklanarak sebebini sordu. İhtiyar derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. Ben de zamanında babamı burada aynı şekilde tekmelemiştim. Bu genç benim oğlumdur ve şimdi babama yaptıklarımın hesabını ödüyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Havariler, ey Meryem oğlu İsa, Rabbin bize gökten bir sofra indirebilir mi? Dediler. İsa da, inanıyorsanız Allah'tan korkun dedi. Havariler, İstiyoruz ki ondan yiyelim, kalplerimiz iyice yatışsın, senin bize doğru söylediğini bilelim ve bunu bizzat görenlerden olalım dediler. Meryem oğlu İsa da, Allah'ım Rabbimiz bizim üzerimize gökten bir sofra indir ki bizim için önce ve sonra gelenlerimiz için bir bayram ve senden bir mucize olsun. Bizi rızıklandır, sen rızık verenlerin en hayırlısısın dedi. Allah buyurdu ki, ben onu size indireceğim. Fakat bundan sonra içinizden kim inkar ederse ben ona alemlerden hiç kimseye yapmayacağım bir azabı yaparım. İsa aleyhisselam bir ağacın altında dua eden bir adam gördü. Dikkatlice baktığında adamın ayaklarının yürüyemediğini, gözlerinin görmediğini fark etti. Vücudunda ise baras hastalığı olduğu anlaşılıyordu. Ancak tüm bu hastalıklara rağmen adam ellerini gökyüzüne doğru açmış, mutlu bir şekilde dua ediyordu. Ey nice zenginlere vermediğin nimetleri bana bahşeden Rabbim, sana ağaçların yaprakları kadar şükürler olsun. Hertz, İsa kötürüm adama yaklaşarak ayağın yürümüyor, gözün görmüyor, bedenin sağlıklı görünmüyor. Buna rağmen pek çok zengine verilmeyen nimetlerin sana verildiğini düşünerek şükrediyorsun diye sordu. Adam tebessümle cevap verdi. Evet, çünkü Rabbim bana öyle bir kalp verdi ki onu sevebiliyorum. Nice zenginler mallarına mülklerine rağmen Allah'ı sevme nimetinden mahrum. Dillerinde şükür yok ama ben ayaklarım topal, gözlerim kör, bedenim hasta olmasına rağmen Rabbim bana bu sevgiyi ve şükrü nasip etti. İşte bunun için de kendimi tutamıyor ve sürekli şöyle söylüyorum. Nice zenginlere vermediği nimeti bana veren Rabbim, sana ağaçların yaprakları kadar şükürler olsun. Kalp gözü açık olan bu adama yaklaşan İsa aleyhisselam, o halde ver şu elini diyerek elinden tuttu Ve eğilip görmeyen gözlerinden öptü. Dudakları gözlerine değdiği anda adamın gözleri açıldı. İsa aleyhisselamı gördüğünde heyecanlanan adam, "Sen şu ölüleri dirilten, hastalara şifa veren, mucizelerin sahibi peygamber değil misin?" diye sordu. İsa aleyhisselam, "Belli olmuyor mu?" diye karşılık verdi. Adam, "Gözlerimden belli oluyor ama ayaklarımdan henüz belli olmuyor," dedi. Hertz, İsa tebessüm ederek, "O zaman sen bir ayağa kalkmayı dene," dedi. Silkinip dimdik ayağa kalkan adam, ayaklarının üzerine basabildiğini anlayınca ilk söylediği söz şu oldu. "Ey Allah'ın nebisi, sendeki mucizeler de ondan değil mi? Öyleyse izin ver de geç kalmayayım, ona şükredeyim." Bunu der demez hemen yere kapanarak secdeye vardı ve şöyle dedi. "Rabbim, beni tanıyan bir kalp ve şükreden bir dil ile nimetlerinin şükrünü yapmaktan acizken şimdi bana gören bir çift göz, yürüyen iki ayak verdin. Artık bilemiyorum bu eşsiz nimetler karşısında nasıl şükretmem gerektiğini." Bu sırada çevrede toplanan insanlar gösterdiği mucizelerden dolayı İsa aleyhisselamın elini öpmek istediler. Ancak Allah'ın nebisi işaret ederek, "Benim değil, secdedeki şu kötürüm adamın elini öpün," dedi. Topluluk hayretle baktı. İsa aleyhisselam şöyle devam etti. O secdeye indiren nimetlere biz de sahibiz ama hiçbirimiz onun duyduğu gibi bir mutluluk duymadık. Son olarak Hazreti İsa şu öğüdü verdi. Öyleyse tefekkür edin, düşünün. Çünkü düşünen sahip olduğu nimetin farkına varır. Düşünmeyen ise kendisini mahrum sanır. Hazreti İsa bir gün tebliğde bulunuyordu. Bir adam geldi ve "Neden günahkar insanlarla oturup onlarla vakit geçiriyorsun?" diye ona bağırdı. Hazreti İsa, sağlam olanlara değil, hasta olanlara hekim gerek, günahkarlara da tövbe gerek. Umulur ki Allah onları affeder, dedi. Allah sizlerden razı olsun. Hayrı yaymak ve sevaba ortak olmak için yorumlara amin yazmayı unutmayalım. Bir gün İsa aleyhisselam İsrailoğullarından salih zannedilen bir kişiyle şehir dışına çıkmıştı. Halk arasında fasıklığıyla meşhur, günahkar bir adam da büyük bir eziklikle peşlerinden gidiyordu. İstirahat için mola verdiklerinde bu günahkar kul samimi bir pişmanlık ve mahcubiyet içinde, gönlü kırık bir halde onlardan ayrı bir yere oturdu. Merhametlilerin en merhametlisi olan Hak Teâlâ'nın yüce affına sığınarak şöyle dua etti. Rabbim, şu yüce peygamberinin hürmetine beni affet. Ancak salih zannedilen kişi onu fark edince küçümsedi, hakir gördü ve ellerini semaya kaldırarak şöyle yalvardı. Allah'ım, yarın kıyamet günü beni bu adamla birlikte haşretme. Bunun üzerine Cenab-ı Hak İsa aleyhisselama şöyle vahyetti. Ey İsa, kullarıma söyle, İkisinin de duasını kabul ettim. Boynu bükük, günahkar kulumu affedip cennetlik kıldım. Halkın salih zannettiği kişiye gelince, O benim affettiğim kul ile beraber olmak istemediği için cennetlikler arasına dahil edilmedi. Hazreti İsa'nın ziyaret ettiği bir köyde öyle bir boyacı vardır ki köylüler ondan çok şikayetçidir. Boyacı hem elbiseleri boyarken suyu kirletmekte hem de suları kesmektedir. Köylüler boyacıyı İsa peygambere şikayet eder ve ona öyle bir beddua et ki bir daha köye dönmesin derler. Bunun üzerine İsa peygamber, Allah'ım o adama öyle bir siyah yılan musallat et ki onu sokup öldürsün diye dua eder. Boyacı yanına üç ekmek alarak nehir kenarına gider. Tam bu sırada bir derviş gelir ve yiyecek ister. Boyacı dervişe tüm ekmeklerini verir. Derviş her ekmekte boyacıya ayrı bir dua eder. Bunun üzerine yılan boyacıyı sokmaz. İsa peygamber boyacıyı çağırıp gün içinde ne yaptığını sorar. Boyacı dervişe yardım ettiğini anlatır. Bunun üzerine Hazreti İsa boyacının çantasını açtırır. Çantada bir siyah yılan yatar. Yılan onun cömertliği sebebiyle Allah bir melek gönderdi ve ağzımı mühürledi der. Rivayete göre İsa aleyhisselam cüzzam hastalığına yakalanmış, etleri dökülen, gözleri kör ve her tarafı perişan bir adam gördü. Buna rağmen adam Allah'a hamdolsun ki kullarından çoğunu bu dertle imtihan ederken beni korudu diyordu. İsa aleyhisselam adama yaklaşarak daha hangi bela kaldı diye sordu. Adam, ey Allah'ın peygamberi, Allah kalbime öyle bir iman yerleştirdi ki bu dünyada olmayan her şeyden daha kıymetlidir diye cevap verdi. Bunun üzerine İsa aleyhisselam adamın elini tuttu ve Allah'ın izniyle tüm hastalıkları yok oldu. Adam en güzel ve sağlıklı haline kavuştu. Daha sonra İsa aleyhisselama arkadaş olarak uzun müddet ibadetle meşgul oldu. Hazreti İsa bir grup insana tebliğde bulunurken oraya günahkar bir kadın geldi. Kadın birden Hazreti İsa'nın ayaklarına kapanıp ağlamaya başladı. Orada bulunan insanlar, eğer o Allah'ın peygamberi olsaydı o günahkar kadının ona dokunmasına izin vermezdi dediler. Hazreti İsa ise o insanlara bir kişinin tefeciye beş yüz dinar, diğerinin yedi yüz dinar borcu olsa ve tefeci ikisinin de borcunu silse hangisi tefeciyi daha çok sever? Sizin misafiriniz olduğum halde bana ne bir su ikram ettiniz ne de sevgi gösterdiniz. O kadın ise ayaklarımı gözyaşlarıyla yıkadı, saçlarıyla kuruladı. Umulur ki Allah onun tövbesini ve imanını görüp onu bağışlayacaktır.
Hazreti Meryem küçük bebeğini kucağına alarak akrabalarının yanına geldi. Onu görenler şaşkınlık ve öfkeyle "Ey Meryem, ne tuhaf bir şey yaptın" diye çıkıştılar. İçlerinden biri "Ey Harun'un soyundan gelen, baban temiz bir insandı.
Annen de iffetliydi. Bu nasıl olabilir diye sordu. Hazreti Meryem cevap vermek yerine çocuğunu işaret etti. Onlar şaşkınlıkla beşikteki bir bebekle nasıl konuşabiliriz dediler. Tam o anda bebek dile geldi. Ben Allah'ın kuluyum. Bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Sonra sözlerine devam etti. Nerede olursam olayım, o beni bereketli kıldı. Bana namazı ve zekatı emretti. Anneme karşı itaatkar olmayı öğretti. Beni zorba biri yapmadı. Ve son olarak şöyle dedi. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diriltileceğim gün selam benim üzerime olsun.
İsa aleyhisselamın ölüleri diriltme mucizesinin dört kez gerçekleştiği rivayet edilmiştir. Bunlardan biri Hazreti Nuh'un oğlu Sam'dır. Çünkü Yahudiler bu kişinin ölümünün yakın olduğunu, hatta yeni ölmüş olduğunu söylemişlerdir. Belki de bu nedenle kan tuttu, ölmedi diyerek ölü olmadığını iddia etmişlerdir. Bunun üzerine Hazreti İsa'nın duasıyla Hazreti Nuh'un oğlu Sam dirildi. Oysa vefat edeli dört bin yıl olmuştu. Kabirden kalkıp Hazreti İsa'nın hak peygamber olduğuna şehadet getirdi ve insanlara ona iman etmelerini tavsiye etti. Rivayetlere göre kısa süre sonra tekrar vefat etti. Ölmeden önce Hazreti İsa'ya, "Ey Allah'ın nebisi, Allah'a dua et de bana ölüm acısını bir daha tattırma" diye yalvardı. İsa da onun için dua etti ve Sam uykuya yatar gibi ruhunu teslim etti. Hazreti İsa halkını doğru yola davet ederken düşmanları ona komplo kurarak çarmıha germeyi planladı. Ancak Allah Hazreti İsa'yı bu tuzaktan kurtardı ve onların planlarını boşa çıkardı. Kur'an-ı Kerim'e göre Hazreti İsa çarmıha gerilmedi. Allah onu göğe yükseltti. Bu mucize Hazreti İsa'yı düşmanlarının elinden kurtaran ilahi bir müdahale olarak gerçekleşti. Yahudiler onu öldürdüklerini zannederken aslında Allah peygamberini korumuştu. Göğe yükselişi Allah'ın kudretinin ve peygamberlerini koruma vaadinin bir göstergesi oldu. Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinde anlatılır ki Hazreti Meryem Allah'ın emriyle hiçbir erkekle birlikte olmadan mucizevi bir şekilde Hazreti İsa'ya hamile kaldıktan sonra halk onu zina etmekle suçlar. Hazreti Meryem ise Allah'ın buyruğuna uyarak tek bir kelime bile etmez, sessizliğini korur ve sadece kucağındaki bebeği işaret eder. Halk şaşkınlık içinde bebeğe bakarken bir anda mucize gerçekleşir. Bebek olan Hazreti İsa herkesin duyabileceği bir sesle konuşmaya başlar. Ben Allah'ın kuluyum. Bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. O an orada olan herkes Allah'ın büyüklüğünü ve kudretini bir kez daha idrak eder. Hazreti İsa bir gün ona inanmayan Yahudi İsrailoğullarının huzurunda bir kuzunun kulağına eğilip bir şeyler söyledi. Bunu gören İsrailoğulları Hazreti İsa'nın ne dediğini merak etti. Günler geçtikçe kuzu giderek zayıflamaya başladı. Halk daha da çok meraklanarak Hazreti İsa'nın yanına gitti ve şöyle dedi. Ey Meryem oğlu İsa, sen bu hayvana ne söyledin de bu hayvan günden güne zayıflıyor ve erimeye devam ediyor. Hazreti İsa veciz bir ifadeyle cevap verdi.
Sizlere her gün söylediğimi bu hayvana yalnızca bir kere söyledim. Halk bir ağızdan tekrar sordu. Ne söyledin? Hazreti İsa şöyle cevap verdi. Öleceksin, ölüm haktır. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır. O hayvan anladı ama siz anlamadınız. Bir gün Hazreti İsa kendisini izleyen topluluğun ortasında duruyordu. İnsanlar onun Allah'ın elçisi olduğunu kanıtlayan bir mucize görmek istiyorlardı. Hazreti İsa yere eğildi ve çamurdan bir kuş şekli yapmaya başladı. İnsanlar şaşkınlıkla birbirine baktı. Çamurdan bir kuş mu? Bu nasıl bir mucize olabilirdi? Hazreti İsa kuş şeklini tamamladıktan sonra doğruldu. Ellerini semaya kaldırarak dua etti ve bu Allah'ın izniyle gerçekleşecektir dedi. Ardından çamurdan kuşa doğru eğildi, ona üfledi. İşte o an gözle görülür bir mucize gerçekleşti. Çamurdan şekil bir anda gerçek bir kuşa dönüştü. Kanatlarını çırpmaya başlayan kuş gökyüzüne doğru süzülerek uçmaya başladı. Topluluk hayret ve hayranlık içinde bu olayı izledi. Hazreti İsa, bu Allah'ın kudretinin bir göstergesidir. O dilediği her şeyi yaratmaya kadirdir diyerek insanlara bu mucizenin kaynağını hatırlattı. İnsanlar gördükleri karşısında imanlarının ne kadar zayıf olduğunu anladılar ve Allah'a yöneldiler. Hazreti İsa bir gün yolda giderken bir grup insanın bir köpeğe sopalarla vurduklarını gördü. Hazreti İsa da hemen gidip bu duruma engel olmaya çalıştı. Oradaki insanlar da bu köpeğin birçok kişiyi ısırdığını ve bu yüzden dayağı ve hatta ölümü bile hak ettiğini söyleyerek kendilerini savundular. Hazreti İsa ise diye rica etti. Bu teklif karşısında oradaki insanlar sopalarını yere bırakıp geri çekildiler. Hazreti İsa köpeğin ağaca bağlı olan ipini çözmek için yanına gelince köpek birden Hazreti İsa'yı da ısırdı. Çevredeki insanlar gelip biz sana demedik mi bu köpek cezayı hak ediyor diyerek köpeği dövme konusunda haklı olduklarını söylediler. Hazreti İsa bunun üzerine bir peygambere yakışır cevap verdi. Hazreti İsa bir gün bahçesini sulayan bir gencin yanından geçiyordu. Genç adam, "Ey İsa, Rabbinden bana bir zerre kadar sevgisini vermesini dile," dedi. Hazreti İsa gence döndü ve buna dayanamazsın dedi. Genç ısrar etti. Öyleyse yarım zerre olsun. Hazreti İsa dua etti ve yoluna devam etti. Aradan zaman geçti. Bir gün Hazreti İsa'nın yolu tekrar o beldeye düştü ve genci sordu. İnsanlar onun delirdiğini ve dağlara kaçtığını söylediler. Bunun üzerine Hazreti İsa Allah'a gencin yerini göstermesi için dua etti. Onu iki dağ arasında bir kayanın üzerinde göğe bakarken buldu. Hazreti İsa selam verdi ama genç duymadı. Tekrar seslendi. Ben İsa'yım. O anda Allah Hazreti İsa'ya şöyle seslendi. Kalbinde sevgimin yarısını taşıyan biri nasıl seni duyabilir? İzzetim ve celalim üzerine yemin olsun ki onu testereyle ikiye bölsen bile asla anlamaz. Hazreti İsa sanki bir aslan kovalıyormuş gibi dağa doğru kaçıyordu. Birisi ardından koşup "Ey peygamber" dedi. "Hayrola, peşinde kimse yok. Neden böyle kuş gibi kaçıyorsun?" Hazreti İsa öyle hızlı koşmaktaydı ki acelesinden cevap bile veremedi. Adam da onun ardı sıra koşmaya başladı. Arkadan bağırdı. "Allah rızası için biraz dur da söyle. Neden kaçıyorsun? Arkanda kovalayan yokken neden böyle yapıyorsun?" "Bir ahmaktan kaçıyorum" dedi Hazreti İsa. "Benim yolumu kesmede kendimi kurtarayım. Körün gözlerini, sağırın kulağını açan sen değil misin?" "Evet, benim. Ölüleri diriltmiyor musun? Evet. Topraktan canlı kuşlar yapan da sen değil misin? Evet, benim. Öyleyse kimden korkuyorsun? Allah'ın adına yemin olsun ki ismi azamı köre okudum, gözleri açıldı. Sağıra okudum duydu, ölüye okudum dirildi. Fakat ahmağın gönlüne yüzlerce kere okudum, fayda vermedi. Bunun hikmeti ne? Neden ahmağa tesir etmiyor? Ahmaklık Allah'ın kahrıdır. Hastalık, körlük, sağırlık kahır değildir. Bir iptiladır. İptila acınacak bir şeydir. Ona Allah da kul da acır. Fakat ahmaklık ahmağa da onunla konuşana da zarar verir. Ahmağa çare bulmanın imkanı yok. Toprak suyu nasıl yavaş yavaş çekerse ahmak da insanın dinini böyle çalar. Yahudiler zina yapmış bir kadını saçlarından sürükleyerek büyük bir kalabalıkla Hazreti İsa'nın huzuruna getirdiler. Kadının taşlanmasını isteyerek Hazreti İsa'yı sınamaya çalıştılar. Çünkü Hazreti Musa'nın şeriatına göre zina eden kadının cezası taşlanmaktı. Fakat Hazreti İsa sürekli affetmeyi, merhameti ve iyiliği öğütlüyordu. Kadını öldürse nerede merhamet diyecekler, bıraksa da Musa'nın şeriatına uymuyor diyerek fitne çıkaracaklardı. Hazreti İsa yere eğildi, bir daire çizdi ve bu daire Allah'ın izniyle ayna oldu. Bu aynaya bakan herkes geçmişte işlediği günahları görüyordu. Hazreti İsa yerden doğruldu ve kadını bırakın dedi. Sonra kalabalığa dönerek ilk taşı günahsız olanınız atsın buyurdu. Kalabalık sessizleşti. Hazreti İsa geriye döndüğünde kadından başka kimse kalmamıştı. Herkes oradan uzaklaşmıştı. İsa peygamber bir gün havarilerine uykuda olan bir kardeşinizin görülmemesi gereken ayıp yerlerini rüzgarın açtığını görseniz ne yaparsınız diye sordu. Havariler tereddüt bile etmeden hemen örter, üstünü kapatırız dediler. İsa peygamber bu cevaba itiraz etti. Hayır, siz belki iyice açar, ayıpları apaçık ortaya çıkarırsınız. Havariler hiç böyle şey olur mu? Kim yapar bu ahlaksızlığı dediler. İsa peygamberin cevabı ibretliktir. Sizden biriniz din kardeşi hakkında bir söz duyduğunda veya onun bir kusurunu gördüğünde gördüklerine biraz daha kusur ekleyip söylemiyor mu? İşte bu uyuyan adamın açılmış olan ayıp yerini biraz daha açmaktan farksızdır. Ve siz bunu hep yapıyorsunuz. İsa aleyhisselam bir Yahudi ile birlikte yola çıkar. Yanlarına ekmeklerini de almışlardır. Yahudi Hazreti İsa'ya fark ettirmeden ekmeklerden birini yer. İsa aleyhisselam Yahudinin üç ekmeği olduğunu bilmektedir. Ona senin üç ekmeğin vardı, biri ne oldu diye sorar. Yahudi benim sadece iki ekmeğim vardı diyerek yalan söyler. Bunun üzerine yollarına devam ederler. Yolda bir cüzzamlıya rastlarlar. İsa aleyhisselam asasını hastaya hafifçe dokundurunca hasta iyileşir. Yahudi bu mucizeyi görmesine rağmen iman etmez. Yollarına devam ederler. Bir süre sonra İsa aleyhisselam bir ağacın gölgesinde dinlenip uyur. O sırada o bölgenin valisinin hasta bir kızı vardır. Valinin habercileri ölüleri dirilten, hastalara şifa veren zatın şehre geldiğini duyunca onu aramaya başlarlar. Ağacın altında uyuyan İsa aleyhisselama ulaşırlar. Yahudi gelenlere ne aradıklarını sorar. Onlar hasta bir çocuğu iyileştirmesi için yardım istiyoruz derler. Yahudi hastayı buraya getirin, iyileştireyim diyerek onları kandırır. Hastayı getirirler. Yahudi çocuğa değneğiyle vurup onu öldürür. Bunun üzerine Yahudi'yi hemen valinin huzuruna çıkarırlar. Vali, bu adam çocuğumu öldürdü, onu öldürün der. O sırada İsa aleyhisselam uyanır ve asasının kaybolduğunu fark eder. Olanları öğrenir ve Yahudinin asılmak üzere olduğunu görür. Bunun üzerine bu benim arkadaşımdır. Onu serbest bırakırsanız çocuğunuzu Allah'ın izniyle diriltirim der. Çocuk hemen ayağa kalkar ve sağlığına kavuşur. İsa aleyhisselam tekrar Yahudi'ye kaç ekmeğin vardı diye sorar. Yahudi yine iki ekmeğim vardı diyerek yalanını sürdürür. Yollarına devam ederler. Bir süre sonra beş külçe altın bulurlar. İsa aleyhisselam herkes ekmeği kadar alacak şekilde paylaşalım der. Daha önce ekmeğinin iki olduğunu iddia eden Yahudi bu kez benim üç ekmeğim vardı. Birini senden gizlice yemiştim. Üç külçeyi benim almam lazım der. Bunun üzerine İsa aleyhisselam hepsi senin olsun diyerek külçeleri ona bırakır ve oradan ayrılır. Yahudi büyük bir sevinçle altınlara koşarken oraya iki kişi gelir. Onlar da altınlardan pay isterler. Yahudi kendisini kurtarmak için ben eve gidip araba getireyim der. Eve gidince karısına zehirli bir börek yaptırır. At ve arabayı alarak geri döner. Ancak bu iki kişi Yahudi'yi öldürür. Daha sonra altınlar bize kaldı. Şimdi şu böreği yiyip dinlenelim derler. Zehirli böreği yerler ve ikisi de oracıkta ölür. Bir süre sonra aynı yere geri dönen İsa aleyhisselam altınların hala yerinde olduğunu ve üç kişinin bu altınlar uğruna öldüğünü görür.
Dünya nimetlerine meyletmediği için Allah'a şükreder. Hazreti İsa Allah'ın izniyle mucizeler göstermekle görevlendirilmişti. Bir gün insanlar arasında dolaşırken görme yetisini kaybetmiş bir adam yanına geldi. Adam, "Ey Allah'ın peygamberi, derdime şifa dilerim," dedi. Hazreti İsa ellerini semaya kaldırıp Allah'a dua etti. Adamın gözleri anında açıldı, çevresindeki güzellikleri ilk kez görmenin sevincini yaşadı. Başka bir gün cüzzamlı bir adam Hazreti İsa'yı buldu. Bedeni yaralar içindeydi. Hazreti İsa yine Allah'a yöneldi ve dua etti. Adamın yaraları bir anda iyileşti. Bu mucizeler Allah'ın kudretini ve merhametini insanlara hatırlattı. İman edenlerin kalplerini güçlendirdi. Hazreti İsa bir gün berrak bir dereden su içti. Tadı gül şerbetinden daha hoştu. O sırada biri testisini o dereden doldurup gitti. Derken Hazreti İsa o adamın yanına vardı ve testisinden bir yudum aldı. Ancak bu sefer testideki su acıydı. İsa şaşırıp kaldı ve Hak Teâlâ'ya seslendi.
Ya Rabbi, derenin suyu ile testinin suyu aynı su.
Dedi.
Nedir bunun sırrı? Neden testideki su bu kadar acı, oysa deredeki baldan daha tatlıydı?
O anda testi dile gelip şöyle dedi.
Ey İsa, ben çok yaşlı bir varlığım. Dünyaya toprak olarak gelmişim, toprakken Ademoğlu olmuşum. Sonrasında gene toprak, kah testi, kah ibrik. Beni daha binlerce farklı şekle soksalar bile ölümün o acısını hep içimde taşıyacağım. İşte o ölüm acısından ötürü ben her zaman böyleyim. O yüzden de suyum hep acı olacak.
Hayrı yaymak ve sevaba ortak olmak için yorumlara amin yazmayı unutmayalım.